Bugün
GTA Samandıres.
oynuyoruz. Ne doğru düzgün abone oluyorsunuz, ne like atıyorsunuz, ne bir şey o. Abone de olun diyecek. Ben demiyorum bu. Normalde kanalda seri ile alakalı çok az şey var. Bir Minecraft serisi var, bir de çok komik Instagram postları var. Gerçi Minecraft'ta da kaç aydır atmıyorum, o da yok, boş ver onu. GTA San Andreas'ın serisine başlıyoruz bugün, aynen.
San Andreas.
GTA San Andreas'ın mouse sorununun anasını avradınız. 2 saattir mouse'u çeviriyorum çeviriyorum, oyunda hiçbir şey olmuyor. Sonra 500 tane konu araştırdım, forumlarda gezdim. Deep Web'e girdim, tank mank satıyorlardı dedim. Aslında onları alıp GTA'yı gerçek hayatta mı yapsak? Neyse işte bir şekilde çözdüm sanırım. Bak şimdi başlayacağım, dönecek çar. Neyse sinirlenmek yok abi. Sakin sakin. Bak Uludağ'ydı değil mi bu? Aynen. Frutti. Avşar sponsor olmamıştı, o kadar dedik. Ben su bile içmiyorum oğlum. Ne içiyorum diye sor. Ne? Avşar maden suları. ESC'ye basıp şöyle bak, şu an olmadı. Şu an hala bozuk. Hala bozuk. Heh tamam, geldi. Geldi. ESC'ye basmak yok abi. Bu arada gerçekten çok sevdiğim oyunlardandır. Zaten bunu sevmiyorsun sen. Eskiden kuzenimle ölmesini oynuyorduk. Ölünce sıra değiştiriyorduk. Vay anana. Neyse biz hemen bisiklete binelim. Enter'a bas diyor bisiklete bin. Abi o bisiklete zıplamak için Enter'a bas diyordu ama ben F'ye basıyorum. Çünkü niye, oyunu biliyoruz. Bu arada GTA San Andreas oynayınca Radal geldi aklıma. Radal'ı bilmiyorsanız izleyin, çok iyi. Aa, Car Radio dedi. Ben bir tane radyo sesi koymuştum. Yani radyo şarkısı. O arabaya bak, çok iyi araba. Ya abi niye böyle olup duruyor bu oyun? Bir daha basmayacağım ESC. Şundan yine bir yudum alayım. Şimdi aslında hile yapıp her şeyi alabilirim. Yani hile derken YOSU'nun hilesinden bahsetmiyorum, başka şeyler. Biz görevimize gidelim. Öyle bisikletle falan gitmiyoruz gördüğün gibi. Adam gibi arabayla gidiyor. Bunu da garaja koyalım da bir şey olmasın. Ya şu ters şeyini değiştirmek istiyorum. Hiç alışkın değilim, unutmuşum. Böyle aşağı çekiyorsun, yukarı gidiyor falan. Vay, gel gel gel.
I'm not about to take that.
Ha geliyor. Oğlum daha oyun başlamadı lan, karı attı.
You want to be squeezed, right?
Yes yes.
Yeah, I'm down.
Oğlum daha oyun başlamadı. Daha oyun başlamadı. Şöyle Q'ye yapınca görüyordun aynen oğlum. Unutmamışız. Şimdi bunu da bir öldürelim. Sanırım 350 dolarımız vardı. 322 dolarımız kalmış. Yani karı almış bizden para.
Oh, you real kind.
Artık 351. Oğlum kârdayız ha. 20 liraya bitcoin alan bitcoinciler gibi olduk. Lan. Bak senin de arabaya atarım. Şunu bir... Ya ne yapıyorsun? Adam atladı. Tamam bu kalsın burada da. Grove Street my home. <laughs> Tipe bak. Bunları izleyen var mı acaba ya? Geç abi.
You wanna drive?
Garajda araba var. Şu bindikleri arabaya bak, 50 dolar falandır.
Nice car, smoke.
Bu arabayı biri yolda görse der, al kardeşim şu 100 doları, git bir Clio Milio al falan. Bunu da geç. Oo güzel güzel. Bunu da geç. <laughs> Atla bisiklete, atla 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 atla. Şuradan bir araba çalsam ne olur acaba ya? Ben araba çalacağım aga. Hiç uğraşamam vallahi. Hiç kusura bakma. Aa, sırtımızdan bıçaklandık, o benim adam değil miydi anasını satayım? Boş ver bisikleti anasını satayım. Arabayla geliyorum. Ryder ne ya Ryder ne yapıyorsun? Ryder. Ryder. Ryder hadi oğlum. Ya lastiğimi patlattılar ama.
Bak arabayla duruyorum. Normalde burada bisikletle gözükmem lazım. Hala bisiklete bin diyor oğlum. Araba çaldım araba. Big Smoke nasıl sürüyor bu bisikleti ya? Şuna bak. Lan evet süremiyormuş.
Who do you think you're pushing?
Abi böyle bir dönüş olamaz. Aa, hala geliyorlar lan peşimizden. Ya dur dur dur. Patlayacak zaten araba, yapma. Anne ya has. Soğuyam. Hadi devam. Devam kanka. Hiçbir şey olmadı. Yok görmediniz. Aa, o, 250 bin dolar geldi bir yerden o. Aa, dur dur bekle. Görevdeyken kara atabiliyoruz mu?
Where are all the Johns tonight?
Ne yaptık oğlum? Verandaya geçti, hiçbir şey yokmuş gibi devam ediyor.
What the hell?
Bak. Aha. Bak bak, spor arabamız varken geliyordu. He, aynen aynen.
Showed them niggas who's gangster.
Lan lan lan.
Ryder, nigga. Need is your help.
Ah, man, I won't.
Araba duruyor mu? Arabayı ne hale getiriyor? Heh tamam. Oh tamam, okey okey. Dedim video bitiyordu az daha ama iyisiniz iyi. Bir dakika, oyun space'le hızlı koşup shift'le zıplıyor ama. Yeah, araba duruyor. Güzel güzel güzel. Mouse yine gitti abi. Bu ne anasını? Ah tam olmuştu ananı avradını. Abi bunun çözümü ne anasını? Input attırıyorlar. Onları da attım. CPU 1'i seç diyor. Onu da seçtim. Olmuyor anasını satayım. Uyumluluk modunda denedim. En iyisi crack oynayacağım. Bu orijinallerde. Aha tamam. Orijinallerde böyle bir sıkıntı var anasını satayım. Orijinal derken para mara vermedim. Rockstar'ın launcher'ı ilk çıktığı zaman bedavaya veriyordu. Hemen hesap açtım orada.
It's gonna be easy, bitch.
Vay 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 reise bak. Kanka telefon çalıyor. Bir dakika bir dakika dur. Bir dakika. Bekle. Bir saniye bekle.
Hello?
Hey, thought I explained some shit.
Lan.
Sweet. Hey, what's up?
Grove Street families ain't big no more.
Bu ne bu?
Seville Boulevard.
Gel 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 oğlum, gel oğlum, seninle görev yapalım. Gel gel gel, bak şimdi bak ben bir varım bak. Hop git gittim.
Hey, man, what you want?
What you want? Bir de arabaya atmayı deneyeceğim. Ryder bir in bakayım.
That was
Hey, O'Ree still run the...
Bunu bir ezelim de o yaşamasın bu.
Popped his membrane years ago.
Yaşamayı hak etmiyor.
The way I looked at old...
Yeah, I think I get cut up.
Ölmedi aslında ama neyse neyse, bu uyarı olsun. Üstünden bir tur geçtik.
Whatever. You got...
Use your styles.
Aa lan enter'a bastım.
Tell Big Smoke he need.
Adam saç ekledi. Tamam kalk oğlum gidek işte ya. Çok yakışıklısın dostum.
Shit.
Hadi olsun.
I told you he was crazy. No respect for the hood.
Uzun YM W.
All clean as shit.
Çünkü burada birazdan çatışma matışma olacaktı.
Looking too skinny, CJ.
Bunu görmediniz.
Wanna get us something to eat?
Aa ben silah şeyi diye yazdım. O neydi lan acaba? Aa mouse gitmiş yine ana. <laughs> 5 kere daha dinleyeceğim. Eğer olmazsa videoyu kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.